Sağ olun hocam.
Ne şikayetiniz vardı?
Hocam bir öksürüğüm var. Bir nefeste zorlanıyorum şuramda.
Derin nefes alıp verebilir misiniz? Tamam. Derin nefes alıp verin. Şikayetleriniz 3 gündür oluyor. Tamam. Sigara içiyor musunuz?
İçiyorum hocam.
İçiyorsunuz. İlk başta halsizlikle başladı. Genel bir vücut ağrısı şeklinde oldu. Ben buna hani mevsimsel olabileceğini düşünerekten bir iki günü o şekilde takip ettim kendimi. Daha sonra hani bunun geri dönmeyeceğini fark ettim ve koronavirüs olabileceğinden şüphelenerek test yaptık. Bu şekilde hastalığın başlangıcı bu şekilde olmuş oldu. Hastalık tanısı konduktan sonra asıl durum ondan sonra başladı. Sıkıntılar ondan sonra başladı. Ateş, genel vücut ağrısı, göz kapaklarımdan ağrı, tüm vücudumda ağrı vardı ve bu ağrı dayanılmaz şekilde oluyordu. Özellikle ateşim olduğu zaman hani kendimi hiçbir şekilde kontrol edemiyordum. Ateşle birlikte titreme oluyordu. Bu şekilde hastalık devam etti ve benim için çok yıpratıcı bir süreç geçti işin açıkçası. Sevdiklerinizden uzak kalıyorsunuz. Onlara bulaştırma korkusu oluyor. Belki bulaştırıyorsunuz, hani birçok insan da hani en yakınındaki insanlara bulaştırıyor. Zaten bu süreç boyunca yediklerinizden içtiklerinizden tat alamıyorsunuz. Hayattan tat alamıyorsunuz. Uyuduğunuzdan bir şey anlamıyorsunuz. Ve sadece <laughs> aklınıza ölüm bir şekilde geliyor. Hani rahat nefes alabiliyor muyum? Bu sefer bunun şeyine düşüyorsunuz. Sürekli bir ölüm korkusu insanın bir şeyinde, kafasında bir yerde duruyor. Hani ben bu zamana kadar çok hastalık yaşamışımdır ama ilk defa ölümü hissettiğim hastalık bu olmuştur. Gerçekten hani bu işin şakası yok. Bu diğer hastalıklara benzemiyor. İnsanlara tavsiyem şu olabilir ki bu hastalığın şakası yok. Hani bu ciddi bir iş. Dışarıya çıktığımızda da görüyoruz insanlar hani maske takmadan, sosyal mesafeye dikkat etmeden bir arada oturup kalkıyorlar. Yani bu çok gerçekten <laughs> korkunç bir şey. Hani insanlar farkında değiller ama en yakındaki, en sevdiklerine hastalıklara çok rahat bulaştırabilirler. Kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Ama bu işin şöyle de bir boyutu var. Bu hastalığa yakalandım, ben kurtuldum, oldu bitti değil. Hani bu hastalığa tekrardan yakalanabilme ihtimali var. O yüzden hani aynı önlemlere ben de dahil herkesin tekrardan devam etmesi gerekir diye düşünüyorum.